Sürüngenler. Hareket etsene.
Kıpırda.
Kıpırda.
Ya ama uyuyor.
Sıkıcı şey.
Onlara aldanma sen. Orada kıpırdamadan yatması güvenlidir bence. Bütün çirkin göz camları etrafından izlenmenin kötü bir şey olduğunu öğrendim.
Sen hareket et.
Aa. Beni duyuyor mu yoksa? Ben daha önce hiçbir robot yılanla konuşmamıştım. Yani söylemek istediğim şu yani sık sık arabalarla görüşüyor musun?
Evet.
Ben ailemi hiç tanımamıştım. Açıkçası buraya gelmenin nasıl bir sebep olduğunu öğreninceye kadar. Sen aileni özlüyor musun? Kafeste doğmuş. Anlıyorum. Burada da güvenlisin bence.
Anne, baba bakın. Yılan hareket etti. Aa!
Bir şey değil.
Ah! Yılan. Anne, mama. Nasıl girdin oraya?
Hemen açacağım.